Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böceğin seçim öncesinde verdiği söz gereği Alanya'daki Atatürk ve Keykubat Caddesi'ni devretmesi sonrası başlayan yol genişletme çalışmaları tüm hızıyla sürüyor.
Alanya Belediyesi tarafından kavşaklarda ve refüjlerde peyzaj çalışmaları da hemen arkamda görmüş olduğunuz gibi devam etmekte.
Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'in devir işleminin ardından refüjleri daraltıp trafik akışının hızlandırılacağı müjdesi sonrası başlayan çalışmalar Yalı Taksi ile Üçgen Kavşak arasında etaplar halinde sürmekte. Çalışmaların sona erdiği daralan refüjlerde ve yeniden planlanan kavşaklarda ise kent estetiği açısından peyzaj çalışmaları Alanya Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'ne bağlı ekipler tarafından titizlikle yürütülüyor.
İkindi namazını müteakip Ankara'da defnedilecektir. Tekrar.
Refüjlerin daraltılması ile genişleyen yolda ise trafik akışının rahatladığı bariz bir şekilde görülmekte.